Evet, Uhud'dayız. Şu anda Uhud'dayız.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği bir söz var. Bunlar, bunlar için diyor ki biz savaşırken benim yani sahabenin değil benim etimin lime lime olduğunu görseniz dahi sakın gel demeyin bırakmayın. Anlatan sözü anladınız mı? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ashaba diyor ki buradaki üç tane okçuya benim etlerimin lime lime olduğunu yani benim paramparça ettiklerini gördüğünüz halde ben size yukarıdan aşağı inin demediğim müddetçe sakın inmeyin.
Neredesiniz? Uhud'da mı?
Meydan burası. Cenk bir anda başlıyor. Aslında Uhud Savaşı. Eğer Aynen tepesindeki kardeşlerimiz o gün inmeselerdi aslında çok kısa bir sürede zafer kazanılmıştı. Çok kısa bir sürede yani üç beş saat içerisinde savaş bitmişti. Normalde şeyler, müşrikler darmadağın oldu ve kaçtılar. Ve o darmadağın olma anında Halid bin Velid arkadan iki sefer buraya saldırıyor. Bu okçular tepesini yok etmeye geldi. Buraya iki sefer saldırmış. Şu anda şehit etmiş ama burayı bir türlü geçemez. Fakat son anda bakıyorlar ki ashab
Tamam da burada bağırmanın öyle bağırmanın anlamı yok.
Okçular tepesindeki Okçular tepesindeki bir su küplenirsi. Tamam yeter. Okçular tepesindeki kardeşlerimiz savaş nasılsa bitti. Artık bütün millet ganimetleri topluyor. Biz de inelim, onlara yardım edelim. Düşüncesiyle aşağı iniyorlar. Aşağı inme anında Halid bin Velid bakıyor ki aynen ya bir susun Allah aşkına ya. Efendimiz Aleyhisselatü